Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Hepinizi çok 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 seviyorum. Arkadaşlar böyle dedim açayım, canlarımla bir sohbet edeyim. Ne zamandır canlı yayın falan da artık yapmadığım için doğru düzgün. Bir dedim karşılarına geçeyim. Güzelce e, sohbetimizi edelim. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? Beni nerelerden izliyorsunuz? Benim en çok merak ettiğim konu bu oluyor. Gerçekten yani yemin ederim yorum olsun diye değil. Acaba nereden izleniyorum diye merak ediyorum ben. Ee, böyle dedim karşınıza geleyim, güzelce bir sohbet edelim. Böyle arkadaşlar, nereden nasıl konuşalım bilmiyorum. Öncelikle söyleyeyim arkadaşlar, ben bu YouTube'da kanal sahibi olarak bulunuyorum. Tekrar altını çiziyorum. Ben burada kanal sahibiyim. Kimsenin yorumcusu olarak gelmedim ben YouTube'a. Kimsenin destekçisi, eşi, dostu, akrabası, kardeşi, arkadaşı değilim. Ben kanal sahibiyim. Sayfamdaki herkesin başım gözüm üstünde yeri var. Arkadaşlar e, yani e, nasıl diyeyim ve açıkça söyleyeyim, ben kaos, kargaşa, dedikodu, e, daha doğrusu şöyle diyeyim, eğlenceli yerler izlersem izliyorum. Yoksa gerçekten böyle sıkıntı, stresli e, videolar izlemiyorum. Gerçekten izlemiyorum. O yüzden hani buradan bilin. Güzel şeyler izleyeceğim ki güzellikler olsun, güzel şeyler çekebileyim, değil mi canlarım? Ee, eğer ben her gün ka- kargaşa, böyle sıkıntı falan, ha izlemedik mi izledik, benim nefesim kesiliyor. Gerçekten sıkılıyorum. Sıkıntı basıyor resmen. Ne gerek var? Gerçek hayat yeteri kadar sıkıntılı. Ben YouTube'da izlersem eğlenceli videolar izliyorum. Tarif bakacaksam e, şey e, çoluğumun, çocuğumun, eşimin, dostumun canı bir şey istemişse açıyorum, onlara bakıyorum. Araştırma yapacaksam araştırmamı yapıyorum. Ama gerçekten aksiyonlu şeyler beni yoruyor. Yani e, diyorum ya, ha ortalarda da gezmiyorum. Önceden hani iyilik olsun, destek olsun şey diye hani böyle gidip selam melam şu bu yapıyordum. Ama şu an onu da yapmıyorum. Bu hani nasıl diyeyim, tepki mepki değil arkadaşlar. Ee, nasıl şeyi yok. Ben kanal sahibiyim arkadaşlar. Ben kimsenin yorumcusu değilim. Onu her zaman söylüyorum. Ben bu yolda bir tane kanal batırdım. Kimse için ikinciyi batırmam yani. <laughs> Öyle bir şey yok. Ee, emek veriyorum, yıllarımı veriyorum. İnsanın en değerli e, zamanı, e, nasıl diyeyim, insanın en değerli şeyi önce sağlığı, sonra zamanı. Zaman geçiyor. Güzel günlerle, güzelliklerle, eğlendiğin videolarla, şarkılarla, türkülerle, eğlencelerle, komedilerle olursa izliyorum.
Ay başım ağrıdı, ay dişim ağrıdı, ay karnım ağrıdı, ay o bana bunu yaptı, bu bana bunu yaptı. Kız gerçek hayatımızda zaten var bunlar. Gerçek çevremizde eşimizden, dostumuzdan, akrabamızdan zaten bunları yaşıyoruz. Ben niye bir daha izleyip izleyip kendi derdim yetmiyor, başkasının derdini mi yükleneyim? Ha, arkadaş çevremde de bu var ha, benim arkadaşlarımda. Bir güne bir gün bir tanesi de arayıp demez ki İlknur, ben bugün buraya gittim. Çok mutlu oldum. Canım benim, şöyle güzellikler yaşadım, böyle güzellikler yaşadım. Sen de yap, sen de dene. Ya da e, atıyorum e, şu e, işte şunu yaptım, bu bana çok iyi geldi. E, şuraya gittim, çok güzeldi, mutlaka gitmelisin. Ha, böyle bir tane e, canım arkadaşım var. Bir tane var ama. E, isim verip ayrıştırmayayım çünkü beni <laughs> izliyorlar. Ama ay geri kalan benim telefonu açan. Şu bana bunu dedi. Bu bana bunu dedi. Çok üzüldüm. Bana ne? Bana ne? Sen ne dedin de o sana onu dedi. Dilini tuttun mu acaba? Sen dilini tutmayıp yediğin laflarla niye beni darlıyorsun? Niye? Gerçekten niye? Ha, bunu özellikle gerçek çevreme de söylüyorum. Yani niye insanları dert sahibi etmek için iletişime geçiyorsunuz ki? Açık ve net söylüyorum, ben birçoğuna cevap vermiyorum artık. Veremiyorum. Gücüm yok öyle. Enerjim sömürülünce ben buraya güzel işler çıkaramıyorum. Burası benim işim. Ben atanamıyorsam YouTube'dan ilerleyeceğim dedim ve burası benim işim. Ben YouTube'da tekrar tekrar söylüyorum. Kimsenin yorumcusu değilim. Kimsenin eşi, dostu, arkadaşı, akrabası değilim. Ben kanal sahibiyim. Ha, herkesi çok seviyorum bu arada. Gerçekten hani kimseyle hiçbir problemim yok. Herkesle çok iyiyim. Hepsinin de iki videosunu beğenmiyorsam üç videosu hoşuma giden videoları da oturup izliyorum. Ama e, şeyim yok yani öyle e, gezeyim, çantamı alayım, şuraya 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 gideyim, şuraya şunu yazayım, buraya bunu yazayım. Sanki benim kanalıma gelip destanlar yazmışlar gibi. Ya da ben geldim sen gelmedin muhabbetleri gibi. Yok arkadaşlar, olmuyor. Gerçekten bende bu kadar. Ben de gitmiyor. Ben kanal sahibiyim. Kimsenin yorumcusu değilim. Ee, benim hayatımda, gerçek hayatımda da yanımda olmak isteyen, selam verenler bana dert dökmeye gelmesin. Ben eğlenceli şeyleri... Ya ben televizyonda bile komedi filmi izliyorum ya. Ciddi ciddi komedi filmi izliyorum. Ben e, diyorum ya, normal hayatımız zaten sıkıntılı. Ne dert dökmeye geliyorsunuz? Gelmeyin. Özellikle bunu gerçek çevrem için söylüyorum. Ee, böyle bugün de hatta başka bir videom vardı, bunu koyacağım.
Şeyim yok yani benim. Yüreğim yok öyle başkasının derdini alıp oturup dertlenmeyi artık kaldıramıyorum. Ee, ben kanal sahibiyim. Güzel içerikler üretiyorum. Yanımda olursanız başımın üstünde yeriniz var. Olmazsanız canınız sağ olsun. Arada bir gelirseniz yine canınız sağ olsun. Ama ben tekrar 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 diyorum, ben kanal sahibiyim. Kimsenin yorumcusu, eşi, dostu, akrabası değilim. Değilim. <laughs> Yani <laughs> şeyim yok yani. Beni kimse onun yandaşı, bunun yandaşı, şunun yandaşı. Ben nerede eğleniyorsam orayı izliyorum arkadaşlar. Başka bir şey yok. Enerjisi güzel geçen yerlere gidiyorum. Enerjisi güzel geçiyorsa e, izliyorum. Ben niye keyif almadığım, niye eğlenmediğim yerleri izleyeyim? Niye kendimi dert sahibi edeyim? Ne gerek var? Gerçek hayat yeteri. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Gerçekten siz de öyle yapın. Ya niye dert sahibi olacağınız, niye kıymetiniz, nasıl diyeyim? Niye böyle ee, nasıl diyeyim size? Enerjinizi düşüren insanları hayatınızda tutmayın. Gerçekten tutmayın. Benim yıllardır en büyük şeyim bu. Ee, salaklığım bu. Hep insanlara faydalı olurum. O onu anlatır dinlerim. Bu onu anlatır dinlerim. Bir süre sonra bakıyorsunuz ne oluyor biliyor musunuz? Kendi enerjiniz düşüyor. Ay öksürük tuttu canlarım. Kendi enerjiniz düşüyor. Kendinizden fedakarlık yapmış oluyorsunuz. Dinliyorsunuz, evinize zaman kalmıyor, dinliyorsunuz, ona moraliniz bozuluyor, modunuz düşüyor. Elinizden gelebilecek bir iyilik varsa yapın ve geri çekilin. Gerçekten. Gerçek hayatta da insanların, hiç kimsenin e, sizin duygularınızı, maddi yönünüzü, şuyu buyu sömürmesine izin vermeyin. Elinizden gelen bir şey varsa yapın, yoksa geri çekilin. Her zaman bu böyle arkadaşlar. Gerçekten yaparsın yaparsın, yapmayı bıraktığın anda kötü olursun. Borç isterler verirsin, alırken kötü olursun. Derdini dinlersin, dinlersin, dinlersin. Bir gün sen dert anlatmaya kalkarsın, çevrende muhatap bulamazsın. Ee, nasıl diyeyim? Daha ee, nasıl anlatılır ki? Yani kısacası kendi değerinizin farkına varın. Kimseyi takmayın, kimseyi umursamayın. Sadece ve sadece siz önemlisiniz. Ben de onu açık ve net söylüyorum. Ben burada kanal sahibiyim. Hepinizi çok seviyorum. Hiç kimseyle bir problemim yok. Ee, nasıl diyeyim? Ama ben eğlenmediğim yerde bulunamıyorum. Bulunmuyorum da. Gerçek hayatımda da bulunamıyorum. Çünkü artık e, nasıl diyeyim?
Trajediler, dramlar bana e, şey, nasıl diyeyim, ağır geliyor, öyle diyeyim. Heh, kelime bulamadım. Ağır geliyor arkadaşlar. Gerçek hayatımız yeterince herkesin evinde e, şey ayrı sıkıntısı var. Herkesin evinde ayrı e, şey var. Herkesin ayrı bir koşuşturması, hayat kailesi var. E ben niye bir de YouTube'da dertleneyim? Yani benden e, çok şey bekleniyor. <laughs> Atıyorum. Yorumcularımdan da öyle bakıyorum. Ona gidersen görüşmem, buna gidersen e, şey e, psikolojik baskılar, şunlar bunlar. E valla ben her yere de gidiyorum. Her yere de gidiyorum. Herkesin de başımın üstünde yeri var. Hiç kimse kusura bakmasın. E, ben e, burada kanal sahibiyim. Hiç kimse kimsenin aşını, ekmeğini vermiyor. Ha, bu sözlerim de yanlış anlaşılmasın. Gerçekten kimseyle bir problemim yok. Hepsini de çok seviyorum. Ee, ha, bana yıllardır destek olan çok kıymetli ablalarım var YouTube'da. Kanalım değiştiği halde yanımda olan, yorumlar yapan, kanal sahibi e, mesela Sevim ablam falan, Allah razı olsun her zaman. Ee, ilk günden beri üç beş abonem varken bile yaparsın edersin deyip destek olan insanlardan. Selam olsun buradan. Aklıma gelenler, gelmeyenler. Ee, sen yaparsın, sen edersin, sen başarırsın diye bir insana destek olabiliyorsanız olalım. Olamıyorsanız e, kalabalık etmeyin, zamanını almayın. Ne bileyim, e, insanlar sömürmeye çok alışmış. Gerçekten çok alışmış. Ben köşede oturayım. Gerçek hayatımda da öyle. Ben köşede oturayım, mağduru oynayayım, taşısınlar, ben yiyeyim, çocuğum çocuğum şöyle şöyle böyle diye sömürü düzeni çok fazla. Diyorum ya, o tarz insanlarda da yapabildiğinizi yapın, yapamadığınızda geri çekilin. Çünkü yapamadığınız yerde kendinizi şey yapıyorsunuz, yıpratıyorsunuz. Kendinizi yoruyorsunuz. Ne gerek var? Ne gerek var? Sen ne yaparsan yap. Şöyle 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 kaldır insanları, bulutlarda gezdir. Bir gün yapmadığında yerin dibindesin. O yüzden arkadaşlar sevgiyi, saygıyı, değeri hak edene en önemli noktada hak ettiği kadar verin. Ben çok yıllarca fedakarlık yaptım. Benim kardeşim de olmadığı için, tek çocukta olduğum için şeyim böyle.
Hep e, o yönüm çok ağır bastı. Arkadaş canlısıydım. Hala da öyleyim de e, kullandırılmasına müsaade etmiyorum artık. Emir verilmesini sevmem. Emir almayı sevmem. Ben insanlara yapar mısın eder misin diye yaklaşıyorsam hiç kimse bana yap et bunu da yap şunu da yap diye yaklaşamaz. Ee, o yüzden böyle hani arkadaş canlısı çok olmamın dost kazıklarını yıllar yılı yedim. Hepsini tek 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 ayıkladım. Selamı sabahı kestim. Ya da benden kestiler. <laughs> Yani çünkü istedikleri gibi bir insan olamadım. O dönemde yönlendirilemedim falan. Ee, ama ona rağmen benim küs olduğum hiç kimse yok. Şu anda bana küs bir tek arkadaşım var. O da kaç senelik, yıllardır, on senelik falan bir dostum. Bir tek odur benim. Hani şuramda acı. Ee, keşke kırmasaydım. Haklı olarak kırıldı. Ee, Nidacım o da. Selamlar olsun. İzlemiyordur ama izlerse de selam olsun. Bir tek onun acısı var. Gerisi hiç. Ay ne diyorum ben, bu sohbet buralara nereden geldi? Bir iç dökesim vardı, anlıyor musunuz canlarım? Gerçekten iç dökesim vardı. Heh. Orada niye yoksun, burada niye yoksun? Olmak istemediğim için yokum. Ben ne zaman canım istese zaten gider her yere yorumumu yaparım ki. Yok yani arkadaşlar, ben kanal sahibiyim. Kanalımla ilgilenmem lazım. Kanalımı alıp yükseltmem lazım. Burası benim işim. Madem ki atanamıyorum, özel sektörde çalışmak istemiyorum. Ben burayı kendime iş olarak e, ilan ediyorum. İşim bu benim. Ben bunu yapacağım. Ben sigortamı buradan yatırma peşindeyim. Açık ve net söyleyeyim, tek sıkıntım sigortam yatsın. Yoksa aşım ekmeğim buradan gelsin gibi bir derdim yok. Yıllarca emek verdim. Sigortamı yatıracak kadar kazansam bana yeter. Ya da sigortamın yarısını karşılasa yarısını elden yatırsam bile yeter. Budur yani. Benim YouTube'daki amacım bu. Ben kanal sahibiyim. Yanımda olmak isteyen herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi, herkesi çok seviyorum. Kimse bana kırılıp alınmasın. Ama beynim yoruluyor. <laughs> Öyle diyeyim. Yanımda olanlara, destek olanlara çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Benim sayfamda, ha şunu da söyleyeyim öyle kapatayım. <coughs> Tıkandım. Faranjit olduğu için on yedi sene çalış çalış car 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 konuş konuş YouTube'a sıra gelmedi. Ee, şunu da söyleyeyim. Kanalımda neler yapıyorum? Alışveriş vloglarıyla ben yıllardır böyle başladım. Eski sayfamda da öyleydi, burada da öyle. Alışveriş, gezi, eğlence, gezilecek yerler. Çok minnak mutfak. Bu aralar yoğun mutfak. Niye? Çünkü gerçekten hani öyle benim yemeklerim pratiktir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ben size desem ki dünyaca ünlü şeflerle yarışıyorum, yalan. Desem ki yemek yapmaya bayılıyorum, mutfak benim hayatım, ben mutfaktan çıkmam, o da yalan. O an yaptığım o diye çektiğim şeyler oluyor. Çünkü gerçekten ama alışveriş çekerken çok eğleniyorum. Gezilecek, görülecek yerleri çekince çok eğleniyorum. Tarihi turistik yerleri çekince çok eğleniyorum. Ama hayat bize nasıl şartlar sunuyorsa videolarımızın içeriği o şartlarda ilerleniyor. Yani bir yere gidince küçük küçük gösteriyorum. Ya da gittiğim yerde sohbet çok koyu, çok eğleniyorsak inanın çekim yapmak aklıma gelmiyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. Hepimizde bu böyledir. Anın tadını çıkartmak istiyorsun. Çünkü o an bir daha eline geçmeyecek. Ama e, öyle videolarımızı sonradan içeriklerimizi yaparız. Ya da çok güzel bir yer görüyorum. A, bunu benim takipçilerim de görmesi lazım diye çekiyorum. Öyle diyeyim. Benim yanımda olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben Elazığ'dan atanamayan öğretmen. Gerçekten öğretmen misin diyorlar. Evet, gerçekten öğretmenim. üç dört sene ücretli öğretmenlik yaptım. Daha sonrasında Halk Eğitim Merkezi ile yıllarca çalıştım. Toplamda on yedi yıllık bir çalışma hayatım var. Hatta en başta staj döneminde grafiker olarak staj e, yaptığım bir iki senemde öyle var. Yani hepsinin toplamı, onda da stajda da ben ücretli yaptım yani stajımı. Çünkü e, öyle gerekti. Çalış şeyden staj yaptığım yerlerde öyleydi. Yani toplamda e, stajyerlik dahil on yedi yıllık bir çalışma hayatım var. Ve benim tek derdim şu anda iki senedir de, iki dönemdir de evdeyim, çalışmıyorum. Kendi isteğimle çalışmıyorum. Bak Allah var yani buradan tüm e, şeyleri müdürlerime, yöneticilerime de çok teşekkür ederim. E, yani e, çok da desteklediler. Ben Baskil ilçesinde çalıştım, Halk Eğitim Merkezi'nde. Buradan e, yöneticilerime, müdürlerime, müdürüme, e, müdür yardımcılarıma ve oradaki usta öğretici arkadaşlarıma da selam olsun. Hepsini çok çok seviyorum. Hiç, hepsi benim için çok kıymetli. Hepsi çok değerli. Birbirinden asla ayırt etmiyorum. Tabii ki Selma ablamın yeri ayrı. O kalbimizde. <laughs> Böyle işte canlarım, yani e, sohbet gibi girdik. Bakalım. Yanımda olan herkese sonsuz teşekkür ederim. Hepinizi çok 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 seviyorum.
Allah hepimizi iyi ve güzel insanlarla, eğlenceli videolarla, komik videolarla, gülmekten karnımızın ağrıyacağı videolarla, böyle şu YouTube'u açtığımız zaman nasıl diyeyim, gerçek hayatın sıkıntısından, stresinden uzak duracağımız videolarla, enerjik videolarla, mutlu, huzurlu videolarla, görünce böyle içimizde kelebeklerin uçuşacağı videolarla hem bizleri sizlerin karşısına geçirsin hem de biz izlediğimiz zaman keyif alacağımız videoları izlemeyi nasip etsin bize. Gerçekten hani e, iyilik kazanacak, güzellik kazanacak. Eğlenceli olmak e, bir kahkaha e, ömür uzatır. Gerçekten böyle mutlu, huzurlu, sevgi dolu yaşayıp gidelim inşallah. Çok güzel içeriklerle karşınıza gelmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bu videomu hemen çekip sıcağı sıcağına paylaşmak istiyorum. Atmayacaktım bugün. Başka bir videom vardı. Buna nasipmiş. Görüşürüz canlarım. Ne yapıyoruz? Kendi değerimizin farkına varıyoruz. Çevremizdeki insanlara dikkat ediyoruz. Biz ne istiyorsak onu yapıyoruz.